Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Toprak'la Murder Mystery'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yaklaşma. Bugün Murder Mystery'de şerif olarak başladık. Aynı serverdayız. Oha. Bu arada arkadaşlar bu buz bıçağını ben bir günlükle toprağa verdim. O yüzden ne?
Arkadaşlar bu arada ben katil olma taktiği buldum ama Alp'e söylemeyeceğim.
Tamam, ne yapayım kardeş? Ha biliyorum ben, biliyorum.
Ben burada dans edeceğim. Alp.
Tamam, oradan biliyorum işte.
Ya Alp oyunumu bozma ya.
Tam biraz da ben katil olayım hep kısa. Aa, aynı anda dans ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Katil olacağım. Aa, hediye gibi düştüm. Dur, en baştan yapayım. Ah.
Abi çabuk ne oynayacağım? Aha.
Ya biz Factory'yi seçtik. Şey oluyor buraya. Ice Castle. Ice Castle oluyor bura.
Arkadaşlar bu arada Alp bu arada burada bana bir küfür etme, tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar Alp gerçekten galiba sapık. Okulda Asya'yla sevgiliyim diyor bana.
Kanka canlı yayında iş.
Oğlum senin yaşın boyun kaç ya?
Sana ne?
Gençlik bitmiş. Aha. Ayak izlerini buldum.
Ayak sesini biliyorum senin ben. Ayak sesinin.
Kurt düşmanla oynayamaz.
Senin ayak sesini ben gördüm.
He is looking.
Ya ama hile var. Bu telefon dokunmaz bozuk ya. Küfür edeceğim.
Küfür etmek yasak.
Ya he he ya.
Kurt kurtla oynayamaz. <laughs>
Ver lan geri bıçağı.
Ya siz nasıl ışınlanıyorsunuz oraya? Hangisini seçeceğiz?
Çıkmadı daha, dur. Log kabin, log kabin.
Hayır, orası çok kötü.
Tamam. Ay, ben herkes istediğini seçsin.
Ama oyun beni seviyor.
Ya he he. Dur hatta buradan yapayım ben.
Ya Alp!
Ya Alp. <laughs>
Biliyor musun? Arkadaşlar benim oyunda katil olma şansım 50 ama belki 90 şu anda diye ben hesapladım.
Ya oha ya.
Bak dördüncü kez.
Oğlum hile açmışsın. Seninle bir daha oynamayacağım ya.
Vallahi aha. Kurt düşmanla oynayamaz.
Çocuğun ödü koptu. Ne oldu, ne oldu, ne oldu? Adamı böyle sinirlendirirsen öldürürler kardeşim.
Ama neyse. VS atalım mı? 5 olan kazansın.
Tamam ya, ama bıçak vermek yok ha.
Daha uçuş yapıyor.
Banka.
Banka 2'de bir gizli yer biliyoruz Alp'le değil mi Alp?
Nereydi ben unuttum.
Bankanın içi.
Aa evet evet evet. Kasa var orada.
Ben orayı nasıl gittiğimizi unuttum birazcık. Havalandırmadan mı?
Evet.
Aynı anda. Din, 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 din.
Allah'ım sana şükürler olsun.
Evet sonunda artık sonunda.
Ben kasayı açamıyorum. Toprak neredesin? Neredesin?
Ah seni gördüm.
Uy! Arkadaşlar gördünüz mü? Yo vurmadın kardeşim.
Vurdum vallahi dokundu. Ses geldi ama öldürmedi oyun seni.
Tamam biliyorum işte. Arkadaşlar ben bu arada sizin için şu çoraplar silahını ve çoraplar bıçağını arkadaşımdan yalvararak aldım ya. Set yaptım full. Set. Set. Set.
Alp.
Heh.
Ben senin kanalına abone olmaları için söylemiştim kendi YouTube kanalında. Sen de birazcık bana da yaparsın herhalde.
Evet arkadaşlar, Toprak kanalına da abone olun ve like atın. Çok güzel onun videoları da var. Murder Mystery çekiyoruz birlikte.
Arkadaşlar bu arada 4 abone kaldı son şarkıya.
Ya biz oteli mi seçtik?
Anne!
Biz oteli mi seçtik?
Evet.
Seni gördüm ben bu arada.
Anne lütfen bana yardım et anne. Anne bak bu beni öldürecek anne. Anne!
Allah'ım sana şükürler olsun ya. Bir dakika.
O kadar uzaklıktan vuramazsın bu arada.
Ama ben vurdum, ben ne yapayım?
Oyun bug'ları sayesinde yaptın. 1-0.
Ne? Oyun bugları sayesinde mi? Bug ne? Bug ne?
Bak.
Ha, bug diyorsun da. O bok gibi geldi aklıma bana.
Bug da değil.
Benim aklıma bok gibi geldi de o.
Bu arada kimse senin kanalına abone olmaz çünkü çok küfür ettin.
Ya.
Bok dedin.
Bok küfür mü?
Argo kelime.
Arkadaşlar küfür diye küfür olmayan diye küfür değil diyenler bir yazsın. Küfür diyenler 5 yazsın.
Ay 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 dur.
Tamam gel gel gel.
Ay şunu. Kullanma hemen. Dur dur. Daha girmedim bile ya. Bir daha yapsana. Daha girmemiştim.
Hareket etme.
Sıra sende. Bakalım. Dur dur, bir daha yapacağız. Yanlış çıktı. Pardon.
Vurma oğlum vurma. Silahını kapa.
Yanlışlıkla oldu valla. Ya seni...
Bay bay.
Ya Alp niye öldürdün ha? Bu arada saymıyoruz.
Tamam tamam. Bu sefer hiç öldürmeden bu şeyi seçip klonla...
Yok yok. Tamam 2-0 ya. Ben de seni öldürmeye çalışıyordum orada.
Tamam bir şey demeyeceğim. Yemin ederim bir daha yapmayacağım söz. Hayır hayır. Hayır ben sıfırım. 0-0. Bir şey değil o.
Hayır oğlum, ben seni orada öldürmeye çalıştım.
Hayır bak. Neyse. Bak o
Oğlum ben orada çakallık yapıp seni oraya sokup seni öldürmeye çalışıyordum.
çakal. Gerçekten çakalsın ama.
Ya dansını bozma. Al. Ben senin dansını neden bozamıyorum?
<laughs>
Ya yeter.
Toprak öbür map geldiği zaman hiç birbirimizi öldürmeyeceğiz. Klonlanıp öyle öldüreceğiz.
Ya artık yeter ama ya.
<laughs> Oyun seni sevmiyor kanka.
Ama yapma ya. Yapma ya.
Tamam ben ne yapayım?
Ne yapıyorsun ki ya?
Taktiği söylemeyecektin. Tamam bak bu sefer ikimiz de taktik yapmadan duracağız burada.
Ben taktik yapacağım yine.
Atölye. Toprak.
Ya gelme.
Tamam, bir şey yapmıyorum. Ben burada yapacağım. Önümde silah çıktı. Ben kendi taktiğimi işledim.
Ya yeter ya.
Toprak, bak bu sefer gerçekten hiçbirimizi öldürmeyelim. Gel tarayalım birbirimizi. Tarama noktasındayım, gel. Gel gel, tarama noktasındayım. Gel.
Dur dur geliyorum.
Yanlışlıkla da öldürebilirim çünkü bıçak elimde.
Heh geldim.
Gel.
Ya yapma.
Geç. Geç geç.
Bak yaparsan döverim ha. Sonra sıra sende.
Tamam. Öldürme ya. Öldürme.
Öldürmeyeceğim, bir yapsana.
Öldürme.
Öldürmeyeceğim. Yapsana, belki şerif olduğumu anlar silahtan.
Şimdi ben sonra ışınlayalım birbirimizi. İkimiz de ışınlandıktan sonra yapalım.
Tamam dur. Bakayım ben de şuradan. Kanka bu arada bıçağını çıkar ki şey yapsın.
Tamam, çıkardım. Tamam gel tarayalım birbirimizi. Klonlayalım.
Nerede? İlk beni lütfen.
Hayır, ilk beni.
Ama ya.
Geçenki videoda ilk seni klonlamıştık. İlk beni klonlamıştık. Geç geç hadi. Aa, ilk ben, tamam, ilk ben, tamam geç. Doğru ya.
Ya kendi kendine gidiyor silah.
Hayır ama Toprak. Kapatırım oğlum. Yürü git.
Tamam bana ne? Tamam bana ne?
Ya Toprak, bir yapamadık şunları ya.
Ne var? Bana yapmıştın onu.
Tamam. Ama arkadaşlar bu hileci Toprak ya.
Ya
Dur, harita seçmedik. Hayır bak bu sefer sadece ışınlanalım.
hayır, direkt oyunu oynayalım ya.
Ama bak videodan sonra belki yapacağız onu.
Aha.
Dur ben şöyle dans mı yapayım?
Aa dur ben şey oturmayı alabiliyor muyum arkadaşlar? Lan yine 99.
Ya ama yeter artık. 5 kere üst üste de olmazsın ya. Hile var.
Yok o kadar değil oğlum. O kadar değil lan.
5 kere üst üste oldu.
Tamam ya. Ben sana gizli yer göstereyim mi beni öldürmeden?
Biliyorum ben buradaki bütün gizlerleri. Beni klonlasana.
Hayır. Sonra öldürüyorsun. Tamam gel.
Öldürmeyeceğim. Öldürmeyeceğim bir daha.
Ha, tamam sonra da beni öldüreceğiz. Öldürmeyeceksin beni, tamam mı?
Tamam. Ama sen beni öldürmeyeceksin.
Tamam geç yoksa vururum.
Söz mü? Tamam.
Nereye ışınlanacak?
Yerini bırakmayacağım.
Bakıyoruz. Bıçağımı da tutayım şöyle. Hadi.
Bak.
Öldün.
Bu arada sayılmıyor.
Tamam da bu ne oğlum? <laughs> Makinesini
Oğlum şeyimin elinde şey klonumun üstünde silahım olsun diye silahımı çıkarttım, öldüm.
hareket etmeyeceksin işte kanka.
Ya kanka ben oyundan çıktım.
Çıkma.
Aa, şarjım bitti.
Hala oyundasın ama.
Yo, çıktı.
Yo oyundasın. Arkadaşlar. Ya. Toprak şarjını doldur gel buraya. Evet çıkalım. Ben geleyim hemen.